Merhaba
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 arkadaşlar, kanalımıza
arkadaşlar, hoş
arkadaşlar, kanalımıza hoş
hoş
geldiniz.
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 Bugün bir yarışma yapacağız.
Top oyun yarışmayız.
Nasıl bir yarışma olacak? Çok güzel.
Burada ev top var.
Tamam.
Var.
Şimdi bir yarışma yapacağız. Yarışmada herkes bir renk topu seçecek. Toplardan beşer tane vereceğim. Beşer tane verdiğim toplardan hepimiz birer tane sokmaya çalışacağız.
Yuppie.
Ama birer tane sokmaya çalışacağız. Bir tane soktuğumuzda o kişi kazanmış olacak. Sonra ikinci, sonra üçüncü belirlenecek. Bu arada arkadaşlar bu topları sokmak aşırı derecede zor. Zor koşturma yapıyoruz. Bir test yaptık çünkü. Şimdi renk, hangi renk istiyorsun Masal? Kırmızı, sarı ve yeşil.
Ben sana istiyorum.
Şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç.
İki.
Başla.
Aa, belki gidecekti. Ne ya?
Hadi bir. Hadi. Tam ucundan. Aha Masal. Masal ay çok korktu. Hızlı olan kazanır. Hızlı olan kazanır. Hadi hadi. Hadi.
Ay ben seninkini veriyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Masal sen koş.
Teşekkür ederim anneciğim. Sen kendin. Ay o benim değil.
Masal onlar benim. Onlar benim.
Babam onlar.
Masal sen koş, atmaya çalış. İlk atan kazanır.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 koş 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 koş.
Ay.
Of.
Aa, belki gidecek.
Ulan niye yamuk gidiyor? Hadi.
Aa, belki gidecek.
Hadi. Ya bir öyle gidiyor bir böyle gidiyor. Allah'ım Allah'ım.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım.
Aa,
Bir tanesi kırıldı orada. Hadi bakalım.
lan.
Annem sen topu
Benim benim vardı. Ay benim, baba benim kaç tane vardı?
Beş tane böyle. Oley! Ben birinciyim. Evet, yarışın. Ben size vereceğim buradan toplarınızı. Yarışın. Masal. En çok sana vereceğim.
Hadi hadi hadi.
At at at.
Hadi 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 hadi.
At at at. Al al al. Yarışma devam ediyor.
Aa, benim gelecekti.
Annem. Ve Masal var. Hadi. Hadi bir. At bir tane daha. Bu tarafa. Bir tane at bakalım. Masal sonuncu oldu maalesef ki. Şimdi ikinci
Şimdi ben başka e, topları seçeceğim.
ikinci oyunumuza geçeceğiz.
Baba ben sarı seçeceğim şimdi topları.
Şimdi sarı seçmeyeceğiz. Şimdi ikinci oyunumuza geçeceğiz. Bu oyunun kazananı tabisi benim.
İkinci olan da benim. Üçüncü olan anneciğim.
Bu oyunun kazananı ben oldum tabii ki. Değil mi?
Evet. Maalesef.
Şimdi yeni oyunumuza geçeceğiz. Masal çok üzgün. Çok üzgün. Ay, ay çok üzgün bu kız. Kazanamadım çünkü. Kazanamadım.
Üzgün değilim ya.
Kazanamadım.
Çok sıkıldım.
Kim kazandı? Kim kazandı Masal?
Sen!
Aa, başım şişti.
Ben kazandım. <laughs>
Aa, asla ikinciye başlıyor.
İkinci etap başlıyoruz.
Hey!
Yuppi.
Evet, şimdi, şimdi benim benim toplarım yeşildi.
Şimdi ben tutarak topları bunun içine atacağım.
beş tane, üç, dört,
Ben sarı alacağım.
Hı, tamam ben kırmızı alayım o zaman.
dört, tamam.
Ben sarı alacağım.
Tamam ben kırmızı alayım o zaman.
beş tane benim. Kırmızı bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızı.
Beş tane, beş tane.
bir, iki, üç, dört, beş tane de sarı aldık.
One, two, three.
Şimdi arkadaşlar ilk önce toplarımızı arkamızdaki kanepemize koyacağız. Sonra bunun içine eskiden oynadığımız yumurta oyunu vardı. Yumurta oyunu tarzında oynayacağız. Ağzımızda bunu getirip içine koyacağız.
O zaman hepsini koyalım buraya.
Hayır, bunun içine koy, dolduracağız. En hızlı dolduran tabii.
Ha, bu içe mi dolduracağız? Ha, tamam o zaman.
Hadi al bakalım masal.
Dolduralım.
Dur.
Ben çok açacağım.
Evet.
Hadi herkes birinci kırmızı ben buraya koyayım.
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Hadi Masal gel gel gel.
Ama buradan başlayacağız. Oradan değil. Buradan başlayacağız. Koşacağız, alacağız. Ya da oradan başlayalım. İlk önce masal. Aa, bana çatal mı kaldı? Bu arada bakayım.
Tamam sana yok.
Şöyle kaşığımız, çatalımız. Senin de kaşığını gösterme. Burada haksızlık var.
Ne?
Haksızlık var bence.
Ne var?
Ya bence taş kağıt makas yapalım.
Babanınki çatal.
Hadi gel.
Taşma taş.
Bak. bir, iki, üç.
Taşma.
Taş makas.
Taş kağıt makas. Hepimiz makas yaptık olmadı. Taş kağıt makas.
Taşma.
Masal beni kesiyorsun.
Aa, evet.
Ben babanı sarıyorum. İkimiz aldık. Sen kaşığını al.
Sen al.
Ben bunu alacağım. Babamı alacak.
Yine bana kaldı ya.
Ay!
Tüh. Eyvah eyvah. Neyse kaşıkla kaşıkla daha güzel taşıyacak. Bekle bekle bekle, hep beraber hep beraber başlayacağız. Hadi koyun ağzınıza, tutun. Bir iki çok zor. Bir iki üç aşağı. Dışına düşerse sayılmaz. Başa geç.
Ya.
Dışına düşerse başta. Aha.
Hmm, düştü şimdi.
Allah.
Düştü mü?
Aa, bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Uh.
Masal.
Ay benim düştü.
Masal en başa.
Düştü benim de.
Sizin de mi düştü? <laughs> Hemen geldim. Aha.
Baba ben kazandım.
Al kaç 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 anneciğim.
Ben kazandım.
Al.
Ben kazandım. Ben videolarımıza bakayım.
Aa, şunu yapıyorsun. Vurdum sana.
Benimki de düştü. Al. Al al al.
Vurdum. Vurdum. Masal versene onu.
Baba veremem.
Hadi gel gel, haksızlık yaptığım için ben baştan başlayacağız.
Haksızlık yapmış.
Ben
Hadi gel gel.
Dur ben
kazandım.
Tamam gel gel gel.
başta alırım.
Bir, iki, üç, o.
Ben. Baba ben kazandım. Ben kazandım.
İkinciyim, ikinci.
Ben kazandım. Ben de kazandım.
Ben kazandım bir de.
Kazanan Masal oldu. Ama bu şöyle bir şey var şimdi.
İkinci benim.
Şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey?
Ben bir kere kazandım, sen bir kere kazandın, bu bir kere. Hepimiz beraber olduk. Kazanan olmadı.
Yo, sen bir kere kazandın, masal kazandın. Ben hep ikinci oldum.
Aa, sen kazanamadın.
Ben kazanamadım.
Masal, biz ikimiz kazandık, birinci olduk. Biz ikimiz birinci olduk.
Senin kimin verdi usta.
Anne kazanamadı.
Allah!
Davul çalmaya ne dersin? Kazandığım için.
Ay istemiyorum. Senin.
Al davulun orada.
Senin.
Tamam, sağ ol, çalmadım.
Ben kazanmadığım için ben çalabilirim. Kazanamadım, kazanamadım. Ben bu oyunu kazanamadım.
Allah video açık mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Hepinize veda ediyoruz. Alttan bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Yeni oyunlarımızla karşınızda olacağız.
Evet.
Değil mi Masal?
Evet.
Bizi izlemeye devam edin.